Vak kaybolan ördek. Vak Vak ailesi gölde yüzmekteydi. Anne ördek Vakka ise yavrularını uyardı. "Yanımdan uzaklaşmayın" dedi. Ancak yavru ördek Vik Vik annesini pek dinlemiyordu. Gölün diğer canlılarını seyretmekle meşguldü. Bir an başını kaldırdı, etrafına baktı, bakındı. Annesi ve kardeşleri etrafında yoktu. Korkarak ağlamaya başladı. Akşama kadar ailesini aradı. Nihayet günün sonunda birbirlerine kavuştular. Neşeyle birbirlerine sarıldılar. Vik Vik bundan böyle annesinden uzaklaşmayacağına söz verdi.